Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber FIFA 2020 Şampiyonlar Ligi turnuvasının 3. bölümünü çekeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 1. haftayı Salzburg 6-0 yenerek geçmiş, 3 puan almıştık. İkinci haftada Napoli ile yapmıştık. Lakin Napoli maçının videosunu YouTube'a atamadım arkadaşlar ve atamayacağım da. Şimdiden sizden özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu haftaki rakibimiz Genk olacak arkadaşlar. Zorlu, birbirinden heyecanlı pozisyonlar, birbirinden heyecanlı ataklar olacağını düşündüğüm maçı şimdi sizlerle beraber hem oynayıp hem çekeceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz video sonunda beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayan arkadaşlara gerçekten darılıyorum şimdiden arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Maça geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen başlama vuruşu diyelim. Tarafımızı seçelim arkadaşlar. Formalarımızı da bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Hemen şöyle bir takım yönetimi deyip bakalım. Aslında takım yönetimi fazla yapacak bir şey yok biliyorsunuz. Ben bu kadroda oynuyorum Liverpool'la beraber. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Başlama vuruşunu bastık. Bu arada arkadaşlar görüşmeyeli nasılsınız? Yakın zamanda FIFA ile karşınıza çıkamadım. Normalde yarın ya da yarından sonra atarım demiştim ilk videoda. Lakin bazı olaylardan ötürü FIFA videosu paylaşamadım sizlerle. Ama unutmayın ki sizinle her zaman FIFA videosu çekmeye hazırım. Bu arada arkadaşlar oyuncular sahaya çıktı.
As the top scorer in the league, no surprise to see our cameras affixed to him during the warm-up.
İşte gördüğünüz gibi Firmino sahada ısınma hareketleri yapıyor.
Can he add to his tally today?
Hemen start'a basalım.
We'll find out soon.
Ve işte Şampiyonlar Ligi seremonisi arkadaşlar.
Well, the rain has been lashing down in the build-up to the game, and it's still lashing down here at Anfield.
Gerçekten inanılmaz bir tutku, inanılmaz bir
My name is Derek Ray. With me in the commentary position is the former Arsenal and England defender Lee Dixon.
an diyebilirim. 2018 senesinde miydi?
And we've got UEFA Champions League group stage action to bring you tonight.
Tabii 2018 senesi olması lazım. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ndeyken Vadova Park'a bizzat gitmiştim.
It is Liverpool facing Genk.
Leipzig maçı vardı.
Yeah, Derek, thanks. You can't really go on and win tournaments unless you're consistent in the group stages.
Leipzig maçındaydım ve bıdı bıdı kesiyoruz. Maça başlıyoruz arkadaşlar.
Very important you don't drop points.
İşte maç başladı.
Looking forward to this one.
Fabinho, Salah pasını verdi.
And this is how Liverpool start the game.
Ama savunmada kaldı top.
The highly rated Brazilian Alisson begins between the posts.
Hızlı bir şekilde oynuyoruz.
Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions.
Bir kontratak yedik. Neyse ki çıkıştırdık.
Sadio Mane starts with Mohamed Salah.
Bu arada arkadaşlar genç oyuncuların isimlerinin telaffuzları gerçekten çok zor.
Can't miss, surely. Keeper was never likely to be in trouble then.
Bunları da
And in possession, Hayden.
bazılarının ismini telaffuz edemeyeceğim. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar tekrardan.
Moving into the linesman spot on, but it's close.
Bu arada arkadaşlar kolum yeşil olduğu için arka temada yeşil olduğu için kolun şeyi gözükmeyebilir.
They've given it away.
Şu gibi kırmızı şeyini <laughs> anlarsınız.
Now Mo Salah.
Şimdi Salah pasını verdi Henderson.
Henderson. Here's Firmino.
Firmino çek.
Playing with it might be the moment to get them ahead.
Vur Firmino. Şut. Allah'ım.
Almost what you might call a jaw-dropping save.
Of, kaçan gole bakın arkadaşlar.
Oh, he's got no right to make that save. It's absolutely fantastic.
Firmino işte çok sert vurdu. Kaleci tokatlıyor ve direği çarpıp dışarı çıkıyor. Hemen bir köşe vuruşu kullanıyoruz. Firmino içeriye bir orta açtı.
So the corner played into the box. This is Globally.
Olmadı arkadaşlar. Şimdi girişine maalesef kalecide kaldı.
Firing it towards goal.
Vukovic. Vukovic iki defa sektirdi. Hemen topu dikti arkadaşlar.
Well, we can see the stats. They don't lie. They haven't created enough chances today, but the quality in the end should pull them through in this game.
Fabinho. Şimdi Firmino ara pası Muhammed Salah.
Been frustrating for the fans, though.
Salah çek abim. Aç ortanı.
And it's Salah with the cross.
Vur kafayı, savunma vurdu yine tekrar.
Thundered clear.
Bir türlü şey yapamıyoruz.
They don't normally need a second invitation to give it a go on the counter.
Kafa vuruşu atamıyoruz. Şimdi sağ kanatta Ito.
Mele.
Kalır mı bizde? Hayır. Tekrar Ito'da.
A bit of running room now on the wing.
Ito.
It's a cross towards the near post.
İçeriye bir orta. Kaleci Alisson.
Simple for the keeper.
Canımsın canım Alisson canım. Şimdi Henderson Muhammed Salah'ı gördü sağ kanatta.
This is Salah.
Offside yok. Salah yersin sen onu.
Uronen.
Tekrar yemedi. Karnı tok sanırsam.
It'll be a throw. They have to clear it.
Neyse ki baskı topu kazandırdı. Taça attı genç oyuncular. Şimdi taç atışını kullandık hemen.
Space and time for the cross.
Firmino, Henderson,
Wijnaldum.
Wijnaldum olmadı. Savunmayı çarpan top genç oyuncularda kaldı.
Good idea, that particular move, but not to be.
Gerçekten telaffuzları çok zor.
And in possession, Ayling.
Gerçekten. Yani bir de ekran uzak oynadığım için isimlerini de göremiyorum açıkçası.
Couldn't keep it.
Teleskop lazım bir tane <laughs> isimleri okumak için.
Mane. Danger averted.
Neyse bıdı bıdı keselim, maça devam edelim. Tekrar taç atışı bizim. Az önce gençli taraftarlar vardı ekranda.
Henderson has it. Now Mo Salah.
Salah.
So close to keeping himself onside, but offside is the verdict.
Arkadaşlar yapmayın ya, yapmayın ya. Görmüyor musun offside olduğum bir arkadaşım ya.
Well, that's the job of the linesman.
Görmüyor musun ya?
Give those tight offside decisions and get them right.
Neyse, kızmak yok, sinir olmak yok. Allah'ım tehlikeye bakın.
And he's clear his line.
Neyse Alisson erken davrandı, çıkıştı ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
And that brings to an end the first half here at Anfield.
İlk yarı sonucu 0-0. İşte Liverpool'lu taraftarlar şaşırıyorlar çünkü ilk iki maç 6-0 bitmişti. Bu maç 0-0 olması gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Ve hemen bıdı bıdı kesiyoruz. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Genç oyuncular ikinci yarının vuruşunu yaparak başlatıyorlar arkadaşlar.
And the second half of this Champions League group stage meeting is underway.
Başarılar Liverpool'umuza. Haydi bir gol. Bir gol her şeyi değiştirir. Sol kanattan gelen genç oyuncu o içeriye bir orta, bir kafa, kaleci Alisson.
Has teammates waiting inside the area.
Hemen Firmino indirdi. Alır mıyız? Alamadık. Genç oyuncular da aldı.
On and on he goes.
İki çalım. Bir duvar pası.
It looks promising.
Tehlike. Of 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 of.
Andrew Robertson.
Arnold çok güzel girdi araya.
And very deftly cut out.
Neyse ki Arnold'umuz var. Sizin Arnold'unuz var mı?
Good tackle.
Yok. Neyse hemen Firmino'ya bağlanıyoruz. Firmino bir havadan ara pası. Salah alır mı aldı.
And he's made headway.
Salah ilerliyor. Salah haydi. Salah içeriye girer mi? Verdi pasını. Şut, gol! Fabinho.
It is the opener in this game.
Fabinho atıyoruz.
Well, keep it tight, that's what most managers would have been saying.
1-0. İşte Fabinho'nun gol sevinci arkadaşlar.
But now the opening goal's gone in. Tactics have
Siz benim canlarımsınız diyor Fabinho.
got to change.
Yine startı basıyoruz yanlışlıkla. İşte golün özeti böyle gelişiyor.
Well, you tell youngsters in that position just to hit the target. You can't score unless you do.
İşte ekranda Fabinho.
And on this occasion, he does, and he scores.
Belki de bizi kurtaran oyuncu olacak.
So the game has restarted. Liverpool in front. And there's the feed into the box.
Hep bilgisayar oyunları bunlar. Gol yememiz için her şeyi yapıyorlar. Kafa. Şimdi içeriye bir pas. Geçer tehlike.
It looked as though he almost forced the shot that time.
Korner. Korner mi out mu?
Well, it's okay shooting from there, but you have to test the keeper.
Bilemedim tam. Biz de bir oyuncu değişikliği yapalım hemen. Arnold yerine Milner'ı alıyoruz oyunu arkadaşlar.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Genç oyuncular da genç takımda bir oyuncu değişikliği yaptı. İşte Jürgen Klopp Milner'a taktikler veriyor.
Well, Derek, when the chances are few and far between, it's very important the forwards stay focused.
Öyle böyle şöyle yapacaksın diyor. Yenmek için her şeyi yapıyor arkadaşlar.
Not many chances out there. Can they get one of those chances to get them back in the game?
Bu arada top orta sahada. Genç oyuncular da
Only 10 minutes remaining here. The best.
paslaşmalar halinde bir hata.
Pressure to win the ball back high up the pitch.
Firmino. Firmino çek sağ. Şut. Savunma. Bir daha vur olmadı.
Whatever it takes to keep them out.
Kaleci uzaklaştırdı. Haydi kafayı indir oğlum.
Tactically quite clear what they're doing, trying to get right on top of their opponent.
İndirdi. Çok güzel. Ver pasını. Haydi oğlum.
Firmino, a case of flattening the opposition by whatever means.
Firmino olmadı. Bir daha vur. Olmadı. Pas verdim. Haydi oğlum ver pasını. Ya da vur. Haydi oğlum.
Firmino, tremendous block.
Vur bir daha. Yine savunma. Bir daha vur. Yine olmadı.
And offside it is.
Hakem offside bayrağını kaldırdı bu kez Chamberlain için. Evet arkadaşlar.
Uronen.
Dakikalar 86. Salah çarpan top taça çıkıyor.
Throw in it's going to be.
İşte iki oyuncular bir gol bekliyor takımlarından. Takımlarından daha doğrusu. Bazen yutabiliyorum kelimeleri.
Hrosovsky with it.
Şimdi genç oyuncular sol kanatta paslaşma yapıyor. Bir kontratak hazırlığı mı yoksa bu?
Well, just listen to the atmosphere in here.
Neyse ki savunmamız yerinde.
It's been such a tight game.
Şimdi bir pas.
Can Liverpool see this out? The fans are certainly doing their bit, Derek.
Dikkat edelim arkadaşlar. Evet çok güzel.
Couldn't keep it.
Ver pasını da. Firmino dokun oğlum. Çok güzel. Sadio Mane'ye doğru. Sadio yersin sen onu. Sadio al onu. Sadio yapma Sadio. Sadio Mane sen bunu yapacak adam değilsin. Eyvah eyvah yine eyvah.
Hrosovsky with it.
Of.
And in possession, Heinen.
Geçirmeyin onu.
Pantsil.
Hayır. Oh oh oh. Yukarıyı solu görmedi. Solu görse çok tehlikeli olacaktı. Al onu. Çok güzel. Ver pasını Sadio Mane'ye. Alırsın sen onu.
Mane.
Aldı. Sadio Mane içeriye orta, kaleciyi uzaklaştırdı.
Keeper did his job to begin with.
Şimdi bir orta şansı daha. Aç içeriye, açamadı. Vur oğlum. Kalecinin kucağında Vukovic. Dakikalar 90+5 ve hakem maçı bitiriyor.
There goes the final whistle and maximum points tonight for Liverpool.
Maçı kazanan taraf biz oluyoruz arkadaşlar. 1-0 yeniyoruz. Anfield Road'da işte Jürgen Klopp Genkli teknik direktörün elini sıkıyor ve Genkli oyuncuları kutluyor Jürgen Klopp.
Yeah, only just wasn't it? But it was a good performance, really good game to watch as well. I really enjoyed that. Just edged it in all
Ve işte bu şekildeydi arkadaşlar maçımız. İşte kurtarışlar ve golün özetleri, kısa kısa özetler ve maç özeti arkadaşlar. Maçın son anını hızlı bir şekilde geçtim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Maçın sonuna geldiğimiz için ana menüye gelip videoyu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki videoyu uzatmayı, uzun video yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için. Yine de yorumlar kısmı belirtirseniz sizlerin istediği gibi bir şeyler yapmaya çalışırım ve ana menüye geldik arkadaşlar. İşte haftanın skorları, son sonuçlar bu şekilde arkadaşlar. Sonraki maça geçiliyor. Sonraki maçımız yine Genk'le ama bu sefer Genk'te Belçika'da oynayacağız arkadaşlar. Evet işte puan durumu bu şekilde. Liverpool'umuz 9 puanla lider. Arkamızda Napoli 6 puanla ikinci. 3. sırada Salzburg takip ediyor Napoli'yi 3 puanla ve Genk 4. 0 puanla arkadaşlar. Gol krallığı yarışmasında da Gnabry 6 golle birinci, Hazard 5 golle ikinci ve Firmino takip ediyor. Roberto Firmino 5 golle 3. veyahut da ikinci diyebiliriz arkadaşlar. Gol krallığı yarışması da bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars maçları, savaşları oynuyoruz arkadaşlar. GTA 5 videoları çekiyoruz sizler için. Ayrıca Apex için şu an hazırlık yapıyorum. Bir klavyem eksik. Klavyeyi de hazırladığım takdirde onu da yapacağım arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri canı gönülden seviyorum. Dışarılara çıkmayın. Koronavirüs tehlikesi var. Bunlardan kurtulmak için elimizden geleni yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.